Türkistan'dan bir müjdeyi ekranlarınıza taşıyalım şimdi değerli izleyenler. Piri Türkistan lakabıyla bilinen mutasavvıf şair Hoca Ahmet Yesevi'ye ait Divan-ı Hikmet'in daha önce bilim dünyasında bilinmeyen en eski nüshalarından biri Kazakistan'da bulundu. Divan-ı Hikmet, Türk tasavvuf edebiyatının bilinen en eski örneklerinden biri olarak kabul ediliyor.
Kazakistan'ın Sauran kentinde Hoca Ahmet Yesevi'nin eşsiz eserlerinden biri olan Divan-ı Hikmet'in bilim dünyasında daha önce bilinmeyen eski nüshalarından biri keşfedildi. Açıklama Yesevi Araştırma Merkezi Başkanlığı'ndan geldi. Merkez, Türkistan bölgesinde gerçekleştirdiği saha çalışmaları sonucunda Divan-ı Hikmet'in en eski ve özgün nüshalarından birinin bulunduğunu ve bilim dünyasına eşsiz yeni bir hazine kazandırıldığını açıkladı. Yesevi Araştırma Merkezi Başkanı Doktor Saypulla Molla Kanaktulu söz konusu nüshanın Divan-ı Hikmet'in en eski örneklerinden biri olduğunu açıkladı.
İlk araştırma sonuçları yayımlandı. Araştırma sonucunda Divan-ı Hikmet'in Savran Nüshası adı bilim dünyasına kazandırıldı. Bu nüsha adı kitabı teslim edenlerin kendilerini Savranlı olarak tanımlamaları temel alınarak seçilmiştir. Savran nüshası bölgedeki en eski hikmet el yazmalarından biri olarak kabul edilmektedir.
Metin üzerinde yapılan incelemeler sonucunda eserin Çağatay dönemi Türkçesiyle bin sekiz yüz otuz dört yılında kaleme alındığı belirlendi.
Жаңағы айтқандай, осы біздің ортамызға жалпы Ясауиге қатысты.
Eser toplam yüz yirmi hikmet adı verilen şiirden oluşuyor. Bunlardan otuz dokuzuysa hiçbir akademik kataloglarda yer almıyor. Uzmanlar eser kapağının daha sonradan yenilendiğini söylüyor. Ancak buna rağmen bir bütün olarak iyi şekilde korunduğunu ifade ediyor. İnce nestalik stilinde yazılan Sauran nüshası dil ve edebi özelliği açısından da Yesevi'nin erken dönem hikmet geleneğiyle uyum gösteriyor. Söz konusu nüshada Ahmet Miskin, Kul Ahmet gibi Hoca Ahmet Yesevi'ye ait on altı farklı mahlas bulunuyor. Uzmanlar Hoca Ahmet Türkistani mahlasıyla bu eserde ilk kez karşılaştıklarını ifade ediyor. Hali hazırda eserin üzerinde kapsamlı laboratuvar incelemelerinin sürdürüldüğünü ve ilerleyen süreçte eserin dijital ortama aktarılarak uluslararası araştırmacılara erişime açılacağı aktarıldı. Sauran nüshası daha önce Sauran kenti sakini Erkin Saparov tarafından diğer on altı eserle birlikte Hazret Sultan Ulusal Tarih ve Kültür Müzesi'ne teslim edilmişti.